Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Evet sevgili gençler merhabalar, ben Adem Hocanız. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar konumuz oran orantı öğretici test bir. Evet, birinci denklem dereceden denklemlerin soru çözümlerini bitirdik arkadaşlar. Artık oran ve orantı ile ilgili ve yakın zamanda da problemlerle ilgili soru çözümlerine başlıyoruz. Bu konu arkadaşlar aslında problem çözümünün temelini oluşturduğundan, oluşturduğundan dolayı önemli bir konumuz. Sonuçta bu problemler kısmından arkadaşlar sayı kesir problemleri toplam on iki ya da on üç tane sorumuz geliyor. Matematiğin kırk soruda on üç sorusu demek arkadaşlar önemli bir kısmı. O yüzden dikkatli dinleyelim. Notları alalım arkadaşlar ve bol bol soru çözelim. Evet, birinci soruyla başlıyoruz. A'nın B'ye oranı C'nin D'ye oranı eşit ve bu da E'nin F'ye oranı eşit ve sonuç iki. Bizden A artı iki B bölü B çarpı C artı iki D bölü D çarpı E artı iki F bölü F'nin değeri kaç eşittir bunu soruyor. Şimdi şöyle yapalım. Bu B sayısı A artı iki B'nin her birinin böleni. O yüzden ben bunları tek tek böldüğüm zaman A'yı B'ye böldüm. Burası A bölü B oldu. Artı iki B sayısını B'ye böldüğüm zaman burası iki çıktı. Yani birinci ifade aslında A bölü B artı iki. İkinci ifadede C artı iki D'yi D'ye böldüğümüz zaman C'nin D'ye oranı C bölü D. iki D'yi D'ye böldüğümüz zaman burası da iki çıkacak. Çarpı E'yi F'ye böldüğümüz zaman burası E bölü F. iki F'yi de F'ye böldüğümüz zaman yine iki çıktı. A bölü B'nin değeri arkadaşlar iki idi. Yani burası aslında iki artı ikiye eşit çarpı C'nin D'ye oranı da yine aynı şekilde ikiye eşit. ikiyi iki ile toplayacağız çarpı E'nin F'ye oranı da iki artı iki. Düzenlersek burası dört, burası dört, burası da dört. Çarparsak dört tane, üç tane dördün çarpımı altmış dört olacak ve sonuç D şıkkı. Evet, bir başka sorumuz arkadaşlar. A'nın B'ye oranı bir bölü iki, B'nin C'ye oranı iki bölü üç. Bizden B'nin değeri kaçtır diye sormuş ve bir tane denklem vermiş arkadaşlar. Bunun değeri de iki yüz altmış. Şimdi bu tip sorularda şunu yapmanız lazım arkadaşlar. üç tane bilinmeyen var ya. Ortak olan bilinmeyenimiz bizim B sayısı.
B sayısının arkadaşlar bu ifadede karşısındaki sayı iki. Bu ifadenin karşısındaki sayı iki. O zaman her iki ifadede de bunlar eşitse ben A'yı eşitliğin karşısındaki sayıyla orantılı bir sayı yani bir K alabilirim. B sayısı iki ile orantılı olacağı için iki K olsun. C değeri de arkadaşlar üç ile orantılı bir sayı. C'yi de üç K dersek. Ben bunu denklemde yerine yazarsam A gördüm, buraya bir K yazacağım. Artı üç B üç ile iki K'nın çarpımına eşit olacak. Artı C dediğimiz ifade de üç K'ya eşitti. Bu da eşittir iki yüz altmış. Düzenlersek burası bir tane K, buradan altı tane K artı üç K eşittir iki yüz altmış. Toplamda on tane K'nın değeri iki yüz altmış. K da buradan ona böldüğümüz zaman yirmi altı olarak bulunur. B dediğimiz ifade iki tane K'ya eşitti. O zaman iki çarpı yirmi altı, bunun sonucu elli iki olarak bulunur. Cevabımız Adana seçeneği. Evet, diğer sorumuz iki bölü x üç bölü y'ye eşit. O da dört bölü z'ye eşit. Bir de x, y ve z'nin farkını arkadaşlar üç olarak vermiş. X ile y'nin toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar iki bölü x, üç bölü y ve dört bölü z'nin sağlanması için ben x'i iki k alacağım. Y dediğim say-, sayıyı üç k aldım. Z dediğimiz sayı da dört k'ya eşit. Bunları yerine yazdığınız zaman her birinin oranı arkadaşlar bir bölü k olarak bulunur. O zaman bunları yerine yazarsak x dediğimiz değer iki k, y dediğimiz değer üç k'ya eşit. Bunları toplayacağız. Z dediğimiz değer dört k, bu da eşittir üç. Düzenlersek beş tane k'dan dört tane k çıktı. Sonuç üç. K'nın değeri buradan üçe eşit. X ile y'yi toplarsak arkadaşlar x'imiz iki k'ydı. Y dediğimiz değer üç k'ydı. Yani bu beş k'ya eşit. K'nın değeri de üçtü. beş çarpı üçten demek ki x ile y'nin toplamı on beş çıkacaktır. Doğru sonuç Bursa. Evet, bir başka işlem arkadaşlar. A çarpı x yirmiye eşit, B çarpı x, B çarpı y yirmiye eşit, C çarpı Z yirmiye eşit. Bizden A B C'nin toplamını istemiş. Bir de bir bölü x, bir bölü y ve bir bölü z'nin toplamı altı bölü beş eşitmiş. Şimdi şöyle yapalım. A çarpı x'in değeri yirmi. Ben buradan x'i çekersem burası yirmi bölü A olur.
Aynı şekilde B çarpı Y'nin değeri yirmi idi. Y'yi yalnız bırakırsam burası yirmi bölü B olur. C çarpı Z'nin değeri yirmiye eşit. Z de buradan bir bölü, pardon bir bölü diyorum, yirmi bölü C olacaktır. yirmi bölü C. Şunu düzelteyim isterseniz. yirmi bölü C. Ben şu denklemde yerine yazacağım. bir bölü X gördüm. Burası yirmi bölü A'ya eşit. Artı bir bölü Y gördüm. Burası yirmi bölü B. Artı bir bölü Z gördüm. Burası da yirmi bölü C. Eşittir altı bölü beş. Biri bir sayıya bölmek demek alttaki sayıyı ters çevirmek demektir. Yani burası A bölü yirmi. Burası B bölü yirmi. Burası da C bölü yirmiye eşit. O da eşittir altı bölü beş. Paydalar aynı olduğundan tek payda yazarsam A, B, C'nin toplamı bölü yirmi eşittir altı bölü beş. Sadeleştirme yaparsak burası dört olur. İçler dışlar çarpımından A, B, C'nin toplamı yirmi dört olarak bulunur. Cevabımız Ceyhan seçeneği. Evet, bir başka sorumuz arkadaşlar. Yukarıda verilen tablonun sütunlarına yerleştirilen sayılar belli bir kurala göre yazılmıştır. X eksi y'nin değeri aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar şu sütunlarda bir kural var. Öncelikle bu kuralı bulmamız lazım. Bu kuralı bulduktan sonra da X ile Y'yi bulmak kolay olacaktır. Şimdi arkadaşlar normalde bir tablo verildiği zaman ya da örüntü ya da bir kural verildiği zaman tabii ki soruyu yazan kişi açısından kural e, çabuk e, gözükmesi lazım ama bazı ifadelerde e, bazen net bir şekilde göremeyebilirsiniz. Şimdi bu tabloda incelediğimiz zaman şöyle bir kural var. Dikkat edin. Şu ikinin, sekizin ve on yedinin toplamı üçe bölündüğü zaman arkadaşlar dokuzu veriyor. Yani iki artı sekiz artı on yedi, bunları topladım. üç tane sayı olduğundan üçe böldüm arkadaşlar. Burası toplamda yirmi yedi olur. yirmi yediyi üçe böldüğünüz zaman dokuz çıkar ve bunu nereye yazmış arkadaşlar? En sondaki kutuya yazmış. Yine ikinci sütunda da eksi altıyı on sekizi ve yirmi biri toplayıp üçe böleceğiz. Dikkat ederseniz burası arkadaşlar kaç gelecektir? otuz üç gelecek. otuz üçü üçe böldüm. Sonuç on bir çıktı ve bu da yine aynı şekilde son kutuya yazılmış. O zaman x'i bulabilmek için arkadaşlar biz de x eşittir diyeceğiz. on dördü, biri ve dokuzu toplayacağız. Bunu üçe böleceğiz. Burası da yirmi dört bölü üç, o da eşittir sekiz. Yani x dediğimiz değer sekize eşit. Y'ye geçelim arkadaşlar. Burada yirmi artı y artı otuz altı bölü üç değeri on beşe eşit çıkacak. İçler dışlar çarpımı yaparsak otuz altı ile de yirmiyi toplarsak burası elli altı artı y sayısı eşittir kırk beş olacak. elli altıyı da karşı tarafa gönderirsek eksi on bir olarak bulunmuş olur y değeri. X'ten y'yi çıkartacağız. X değerimiz sekizdi. Eksi y değerimiz de eksi on bire eşit. Eksiler birbirini artı yapacak. Toplarsak doğru cevabımız on dokuz, yani Edirne seçeneği. Evet, son sorumuz arkadaşlar. A artı B bölü X, B eksi C bölü Y'ye eşit. O da C eksi A bölü Z'ye eşit. X, Y, Z toplamı aşağıdakilerden hangisiyle doğru orantılıdır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bu oranlar bir oran değerine eşit olacak. Yani bir sabit sayısı olacak. Mesela bu oranın biz bire eşit olduğunu söylesek. Şimdi oranlarda arkadaşlar pay ve paydayı hangi sayıyla çarparsanız ve tekrar toplarsanız oran sabiti değişmez. Yani şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben mesela bütün ifadelerin paylarını toplayıp paydalarını da toplayıp bunları tekrar oranlarsam oran sabiti değişmeyecek. O zaman A artı B artı B eksi C artı C eksi A değerini topladım. Bunu da X artı Y artı Z'ye böldüm. Bu oran sabitini değiştirmeyecek. Bu bire eşit olsun.
Şimdi ben burada arkadaşlar C'ler birbirini götürdü. A'lar birbirini götürdü. Burada iki B eşittir. İçler dışlar çarpımı yaparsak X artı Y artı Z kalacaktır. O zaman X artı Y artı Z sayısı arkadaşlar iki B ile doğru orantılı olacak. Evet, son sorumuzda arkadaşlar. Bir sonraki videolarda devam ediyoruz. Oran orantı ile ilgili soru çözümlerine. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.